Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün balık avındayız. Alabalık avında daha doğrusu. Ve ormandayız. Aşağıda gördüğünüz gibi nehir akıyor. Birazdan orada deneyeceğiz. Ondan sonra bir göle gideceğiz. Yaklaşık 3 kilometre yürüyüş var. Oradan da başka bir nehre geçeceğiz. Daha küçük bir ırmak diyelim ona. Daha küçük çünkü. Ondan sonra da bir tane daha göl var. Orada da şansımızı deneyeceğiz. Bugün inşallah şansımız bol olur. Oslo dünyanın kamp ve bushcraft başkentleri arasında diyebiliriz. Yani Oslo'nun dört bir yanı ormanlarla kaplı, denizle kaplı, göller var ormanlarında. En azından yani benim bildiğim, benim sayabildiğim 200 tane göl var Oslo civarında. Sadece Oslo diyorum yani. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Yol uzun dostlar. Biraz yürürken kendimi anlatayım. Ben Kazım, yaş 33, doğma büyüme Norveçliyim. İşte ilkokul, ortaokul ve lisemi burada bitirdim. Lisansımı da burada yaptım. Sonra masterimi Londra'da finans üzerine yaptım. Orada biraz çalıştım. Sonra işte hanımla tanıştık orada. Hanımla buraya döndük Norveç'e. Sonra da evlendik. Çocuğumuz oldu. Şu an 3,5 yaşında bir nur topu gibi kızım var, Mira diye. Meslek olarak ben analistim. Kızılhaç'ta veya Kızılay'da analistlik yapıyorum. Rakamlarla uğraşıyorum. İşte hobilerim balık avı, doğayı keşfetmek, bushcraft, kamp yapmak ve tabii spor, bisiklet sürerim ve halter kaldırıyorum. Bir ara halter çok kaldırdığım için sakatlandım. O yüzden biraz şu an ara verdim ama kış geldiğinde yine devam edeceğiz. Bu arada nehire geldik. Şu an şu kayaya geçmeye çalışacağım. Umarım düşmem. Hop. Başardık. Şu gördüğünüz beyaz akıntılı bölge tam ideal alabalık bölgesidir. Orada genelde çok akıntı olduğu için alabalık kenarlarda kayaların arkasında yemleri bekler. Yemlerin akmasını bekler. Biraz şansımı orada deneyeceğim.
İşte arkadaşlar, doğanın başka bir marifeti dağ çilekleri. Bunlar küçük ama bunlar böyle olacak. Yani bunların lezzeti başka şeyle kıyaslanmaz. Gerçekten çok lezzetli küçük olmalarına rağmen. Yani normal çilekten daha tatlı diyebiliriz. Harika. İdeal bir alabalık bölgesi buldum. Bakalım. Tam şelalenin altında genelde saklanıyorlar. Şimdi biraz oraya solucan atacağım. Orada biraz deneyelim göle varmadan önce. Ah, kaçtı. Arkadaşlar misina koptu. Ama bir tane balık kaçırdım. Fazla büyük değil ama gördünüz. Umarım görmüşsünüzdür. Güzel bir balıktı. Şu an şöyle atıp bekleyeceğim. Dibe çöksün ama sakıncalı bir de aynı zamanda. Çünkü burası çok kayalı olduğu için, aktığı için taşlara, kayalara takılıyor. O yüzden hafif bir kurşun kullandım. Burada eskiden bir çiftlik varmış. Orta çağlarda. Kalıntıları işte gördüğünüz gibi bunlar. Burada bir kamp alanı buldum. Biraz şansımızı burada deneyeceğiz.
Maalesef Shimano Katana oltam kırıldı. Bu Ugly Stik GX2 daha hafif bir olta. Ve buna iki tane düğüm yaptım. Dropper düğümü. İlk düğümde bir sinek var. İkinci düğümde solucan ve küçük bir kurşun. Şu an ilk baştaki nehirdeyim. Bir daha deneyeceğim. Burada balık vardı. Biraz burada da deneyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şu an balık var kancada. Oltamızı çekelim. Takıldı büyük ihtimalle. Evet. Yavru bir alabalık. Bu çok küçük. Ama çok güzel gördüğünüz gibi. Birazdan göstereceğim size. Elimizi her zaman ellemeden önce ıslatmak lazım. Bunların cildi çok hassas olduğu için. Alabalık çok küçük olmasına rağmen çok güzel görüyorsunuz. Kırmızı benekli. Kancayı maalesef yutmuş. O yüzden yaşama şansı çok düşük. Şu an kancayı çıkardım ama cansız gibi, bakalım yüzmeye devam edebilecek mi? Maalesef. Bir tane daha alabalık yakaladık arkadaşlar. Bu da çok küçükmüş. Başka bir küçük balık var herhalde ama biraz daha büyük. Arkadaşlar biraz büyük balık geliyor nihayet. Nihayet biraz, biraz, biraz büyük bu. Bundan büyüğünü bekleyemeyiz burada. Bugün yanımda sadece böyle bir bıçak var. File bıçağı. Bu aslında deniz balıklar için biraz büyük. Alabalıklar için biraz büyük ama yanımdaki tek bıçak bu bugün.
Alabalığı temizlerken şu boğazın altında bir ilik var. Bu şekilde kesiyoruz orayı. Poposundan başlıyoruz. Yukarı doğru böyle. Midesini açıyoruz. Bakalım karnında ne varmış. Küçük karıncalar yemiş. Daha hala bir tanesi de yaşıyor, görüyorsunuz. Demek ki burada alabalık tutarken karınca kullanmak lazım. Eti beyaz. Bu sularda pek karides cinsi küçük karidesler olmadığı için ve sadece karınca ve böcek yediği için ve tabii küçük olduğu için eti beyaz ama yine de bunlar çok lezzetli oluyor. Alabalığı temizledim, içi tertemiz oldu. Bu sonra benim öğle yemeğim olacak. Burada yumurta mantarı buldum. Altına bakalım. Evet, yumurta mantarı. Bu yenilebilir. Bunun bir de sahtesi var. Yani zehirli olan. Onlara dikkat etmek lazım. Her zaman mantar toplarken ne topladığını bilmen lazım. Yani bilmiyorsanız bir kitap alın veya internette araştırın, öyle toplayın ve yiyin. Burası diğer göl. 2 kilometre uzaklıkta diğer ilk gittiğim gölden. Burası gördüğünüz gibi küçük bir kısmı. Diğer tarafı dolaşmak lazım. Bir yol bulmam lazım. Şu an tam nereye gideceğimi bilmiyorum ama galiba şurada bir yol olması lazım. Evet, diğer göle geldim. Şu an görüyorum ki suyun seviyesini 2 metre falan alçaltmışlar. Yani burada çalışmalar falan var. Ama umarım yine de balık vardır. Şu an yine dipten deneyeceğim. Solucan ve kurşun var. Hadi rastgele diyelim.
Tabii balığın yanına soğan iyi gider. Biraz soğan doğrayalım. Soğan iyi. Oo! Soğan her şeyin yanına iyi gidiyor. Salataya, sulu yemeklere, etin yanında, balığın yanında. Biraz tereyağı da var. Sarımsaklı tereyağı. Bu da balığa mükemmel yakışıyor. Biraz buraya koyalım. Yağlar azalmış. Tat versin soğanlara. Balıklar da lezzetli olsun diye yanımda baharat getirdim. Somon baharatı. Alabalığa da çok güzel yakışır. Zaten aynı tür balık. Bunu içine böyle döküyoruz etrafına. Diğerini de döküyoruz böyle. Biraz da tuz ekleyelim tabii. Balıklar artık hazır. Biraz içindeki sarımsaklar yanmış. Sakıncası yok. Bunlar artık yemeğe hazır. Arkadaşlar yemek yaparken olta çekmeye başladı. Bakalım ne var burada? Harika. Gayet büyük bir levrek bu. Ama kurşun arkaya takılmış. Nasıl çıkaracağız bunu? Umarım balık kaçmaz. Oha. Gerçekten büyük bir levrek bu. Hayatımda bu kadar büyük levrek tutmadım ben. Rekorum olması lazım bu. Bunu nasıl çıkaracağız? Bir saniye bakayım. Arkaya takılmış. Görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Çok büyük bir levrek. En azından 300-400 gramlık var bu. Gerçekten çok güzel bir levrek. Bunun kafasına vurdum. Göstermeyeceğim size. Bunu kanatmak lazım. Yoksa lezzeti kaçar bunun, bu balık dondu mu. O yüzden bunu solungaçtan kesmemiz lazım böyle. Kanlar aksın diye. Bir de bunu hemen yapmak lazım kalbi atarken. Yani ölse bile kalbi birkaç dakika daha atıyor. O yüzden hemen kesmek lazım bu şekilde. Şu levreğin boyuna bakalım arkadaşlar. Rekor muymuş değil miymiş? Ağzı tam burada. Kaç santim? Kaç oluyor? 26 santim. 26 santimlik levrek. Benim rekorum 30 santim. Yani rekorumu kırmamışım maalesef ama yine çok güzel bir levrek. Yemeğimizi yiyelim artık. Yemek basit ama gerçekten harika oldu. Bu alabalığın eti beyaz da olsa çok lezzetli.
Soğan ve patatesle gerçekten çok güzel gidiyor. Şu an üçünü de bir anda yiyeceğim. Gerçekten mükemmel olmuş. Evet, bugünlük bu kadar. Maalesef bu bölümün sonuna geldik artık. Bir sonraki bölümde Mehmet diye bir arkadaşla alabalık ve levrek avına çıkacağız kıyakla. Takip etmeye devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.